Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yakışıklı oyuncumuz Gökberk Demirci babası İlhan Demirci ile birlikte yeni görüntülerini, yeni paylaşımlarını sizlerle bölüşmeye, sizlerle paylaşmaya devam ediyor. Yakışıklı ve karizmatik oyuncumuzun en muhteşem görüntülerinden, en özel karelerinden, en özel görüntülerinden hazırladığım yeni videolarını, yeni paylaşımlarını sizlerle bölüşmeye devam edeceğim arkadaşlar. Bunun için kanalıma destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsanız çok mutlu olurum. En özel görüntülerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.